Her bir asırda kuvve-i maneviyeyi, ehli imanı muhafaza etmek için, kuvve-i maneviyeyi güçlendirmek için, hem dehşetli hadiselerde, büyük olaylarda, dehşetli hadiselerde, yese ümitsizliğe düşmemek için, hem alem İslamiyet'in bir silsile-i nuraniyesi olan ehli beytine, peygamber soyuna, ehli imanı manevi rapt etmek için, yani peygamber soyuna müminleri bağlamak ve sevdirmek için Resulullah Mehdi'yi haber vermiş. Ahir zamanda gelen İmam Mehdi gibi her bir asırda Ali Beyt'ten bir nevi Mehdi, belki Mehdiler bulunmuş. Hatta Ali Beyt'ten e, mağdut olan Abbasi hülafasından Büyük Mehdi'nin çok efsafına cami bir Mehdi bulmuş. Yani siyaset aleminde de Mehdiler gelmiş diyor. Ama hiçbiri bu üç vazifeyi yapmak cihetinden ahir zaman Mehdi'si gibi olamaz diyor. Üç vazifeyi de aynı anda bir tamameha diyor. Tam anlamıyla yapacaktır diyor İmam Mehdi. Madem Allah'ın adeti öyle cereyan ediyor, ahir zamanın en büyük fesadı zamanında şu an işte. Ahir zamanın en büyük fesadı. Irak, Suriye, her yer yerde bir. Bütün İslam alemi mahvolmuş vaziyette. Elbette en büyük bir müçtehit, hem en büyük bir müceddit, hem hakim, hem Mehdi, hem mürşit, hem Kutbu Azam olarak. Kutbu Azam demek yani en büyük müceddit ve en büyük müçtehit ve en büyük mürşit, manevi mürşit olarak. Bir zat-ı nuraniyi Allah gönderecek ve o zat da Ehli Beyt-i Nebevi'den olacaktır. Peygamberin soyundan olacaktır. Cenab-ı Hak bir dakika zarfında beyne sema ve arz alemini bulutlarla doldurup boşalttığı gibi bir saniyede denizin fırtınalarını teskin eder. Öyleyse diyor Kadir-ü Zilcelal Mehdi ile de alem İslam'ın zulümatını süratle dağıtabilir ve vaat etmiş, vaat edeni elbette yapacaktır diyor.
İnşallah.
Hakim-i Zülcelal Hazreti İsa Aleyhisselam'ı İsa, İsa dinine ait en büyük bir hüsnü hatimesi için diyor bak. En mühim güzel sonucu için. Değil semai dünyada cesediyle bulunan, yani şu an zaten cesediyle, bedeniyle semai dünyada bulunuyor ve hayatta diyor. Canlı diyor şu an. Hazreti İsa belki sizin dediğiniz gibi alemi ahiretin en uzak köşesine gitseydi ve hakikaten de dediğiniz gibi ölseydi diyor. Buna rağmen böyle bir neticeye azime için mutlaka dünyaya Allah onu gene gönderecek diyor. Bediüzzaman. Eee ne çırpınıyorsunuz ya? Öldü diyor. Ya ölse de gelecek diyor Bediüzzaman.
Var mı diyeceğiniz diyor. Bak ayete göre zaten gelecek, Kur'an'a göre. Hadise göre de gelecek. Sizin dediğiniz gibi olsa da gelecek diyor. <laughs> Çırpınmayın diyor yani boş yere. Vaat ettiği için elbette gönderecek diyor. Bak Hazreti İsa Aleyhisselam geldiği vakit herkes onun hakiki İsa olduğunu bilmek lazım değildir. Öyle bir mecburiyet yok. Onun mukarreb ve havası, kar, mukarreb, karip olan, yakın, havas seçkinleri, nuru iman ile onu tanır. Samimiyet ve iman derinliğiyle onu tanır. Yoksa ilk geldiğinde bedahat derecesinde, açıklık derecesinde herkes onu tanımayacaktır. Yoksa adamlar görüyordur şu an onu dışarıda. Fakat tanımazlar. Süfyaniyet demek münafık hareketi demektir. Şu işte Fethullah Gülen hareketi, gördüğünüz o alçak münafıklar, onlara destek oluyor ya bu kahpeler. Aynısı işte. Bu hareket cereyan münafıkhaneyi dağıtacak diyor Mehdi.
Evet inşallah.
Münafıkları dağıtacak diyor. Ahir zamanda Hazreti İsa Aleyhisselam gelecek. Şeriat-ı Muhammediye ile amel edecek mealindeki hadisin sırrı şudur ki, ahir zamanda felsefe-i tabiyenin verdiği cereyanı küfriye, yani Darwinizm, Darwinist materyalist sistem, Darwinist materyalist sistem ve inkar uluhiyete karşı, yani ateizm, deizm karşı İsevilik dini tasaffi ederek, saflaşarak, yani hurafedan, hurafattan, yani abuk subuk izahlardan kurtularak, bak İsevilik dini tasaffi ederek, saflaşarak ve hurafattan tecerrüt edip, hurafelerden kurtulup İslamiyet'e inkılap edeceği bir sırada, yani biz ne diyoruz? Kitap çıkarıyoruz. Hristiyanların kitaplarını çıkarıyoruz. Ne anlatıyoruz orada? Kur'an'la mutabık kısımları anlatıyoruz. Ne yapıyoruz? Hurafattan onları temizliyoruz. Hurafeler. Ne oluyor kitap? İncil tasaffi ediyor, temizliyoruz. Saflaşıyor. Ne diyoruz? Allah bir diyoruz. Ne, neye göre? İncil'e göre açıklıyoruz.
Evet.
Saf İncil'i ortaya çıkarıyoruz. Bak, İslamiyet'e inkılap edeceği bir sırada, yani tam Müslüman olmaları arefesinde.
Nasıl ki İsevilik şahsı manevisi vahiy semavi kılıcıyla o müthiş dinsizliğin şahsı manevisini öldürür. Yani o Deccal hareketini e, Hristiyanların tesaffi etmesi sonucunda Hristiyanlığın, gerçek Hristiyanlığın ortaya çıkması ve Müslümanlıkla birleşmesi sonucu Deccaliyeti nasıl öldürür diyor. Öyle de Hazreti İsa Aleyhisselam İsevilik şahsı manevisini temsil ederek, yani bütün İsa, İsevilerin, Müslüman İsevilerin lideri olarak dinsizliğin şahsı manevisini temsil eden Deccal'i öldürür. Bak, Deccal'in fikrini öldürmek ayrı, bedenini öldürmek ayrı. Bedenini durduramıyorsun. Adam harika meydana getiriyor. Mesela büyü yapıyor. Büyüyü durduramıyoruz. Mesela şu an Müslümanlara büyü yapılıyor, durduramıyoruz. Bütün Müslümanlara büyü yapılıyor. Uyuştu Müslümanlar yani büyünün etkisiyle. Açılamıyorlar şu an. Çabalıyor, açılamıyorlar yani. Böyle bakıyorlar. Ağırlaştılar. Şeytanlar kanalıyla büyü yapıyor. Açıklıyor, Peygamber hadiste de söylüyor. Şeytanlara haber verir, her yere yayılırlar diyor. Ve Müslümanlar üstüne çöküyor şeytanlar. Çökünce büyü etkisi meydana geliyor. Müslümanın beyni donuyor. Yani düşünemeyecek, konuşamayacak, hatta hareket edemeyecek hale geliyor. Bunu durdurmak mümkün değil işte. Bunu ancak İsa Mesih durdurabiliyor.
İnşallah.
Yani bunu yoksa fikren durduruluyor yani fikren durdurursun. Rezil rüsva edersin. Ama e, o büyü yapma özelliği durdurulamıyor. Onu durduran ancak mucizatlı ve umumun makbulü bir peygamber gerekir diyor Allah. Bak, mucizatlı, mucizeli ve umumun bütün Müslümanların makbulü bir peygamber. O da ekseriyetle herkesin peygamberi olan Hazreti İsa Mesih'tir diyor Bediüzzaman. Evet. Süfyaniyet demek münafık hareketi demektir. Bak, ehli nifakın başına geçecek diyor. Yani İngilizlerin devletinin irade ettiği bir hareket bu. Münafık hareket. Yani geniş, şu an gelenekçi tabanda da büyük taraftar toplayan bir hareket bu. Ee, büyük bir münafık hareketi var şu an Türkiye'de. Fethullah Gülen'in de başını çekti. Bunu darmadağın edecek diyor işte Mehdi.
İnşallah.
E hadiste diyor, hadis-i şerife de gelmiş ki diyor, ahir zamanın Süfyan ve Deccal gibi, bak nifak, nifak, münafıklık hareketi görüyor musun? Şimdi şu anda bizim yaptığımız mücadele nifak, münafıklara karşı. Ve zındıka, zındıka o direkt küfür. Yani Allah'ı inkar eden zındıka. Başına geçecek eşhas-ı müthişe, muzır, muzırları diyor. Muzır olan eşya, müthiş şahıslar. Eşhas-ı müthişe demek müthiş muzır şahıslar. Muzır pislik şahıslar.
İşte bu var ya münafık takımı falan. Yani nitelikli münafıklar. İslam'ın ve beşerin, bak İslam'ın ve beşerin, insanların hırs ve şikakından, mücadele, birbirlerine uğraşma ve kininden istifade ederek az bir kuvvetle, az bir kuvvetle nevi beşeri her cümerç eder diyor. Şu an İslam alemi ne yaptılar? İflahını kestiler az bir kuvvetle. İngilizlerin devleti mahvetti hepsini. Neyle? Hırs ve şikaktan istifade, birbirlerine mücadelesinden istifade eder. Kin. Müslümanlar birbirine kin duymasından istifade ederek. Ve koca alem İslam'ı esaret altına aldılar diyor. Deccal. Şu an öyle oldu. Şu anda da öyle oldu diyor Bediüzzaman. Kısa sürede diyor Mehdi'ye tahkim edecek diyor Bediüzzaman. Bak diyor ki bir dakika zarfında beynel semavel, beynel semavel arz alemini bulutlarla doldurup boşalttığı gibi bir saniyede denizin fırtınalarını teskin eder. Ve bahar içinde bir saatte yaz mevsimini meydana getirir. Ee, yaz mevsiminin numunesini yazda da bir saatte kış fırtınasını icat eder diyor. Bir anda dolu, yağmur, kış meydana getirir. Bunu yapan Kadir-i Zülcelal Mehdi ile de bak, Mehdi ile de alem İslam'ın zulümatını dağıtacaktır ve vaat etmiştir ve vaadini elbette yapacaktır diyor.
İnşallah.
Kudret-i ilahiye noktasında bakılsa gayet kolaydır diyor. Eğer daire-i esbab yani sebebe sarılma ve hikmet-i Rabbaniye noktasından düşünülse yine o kadar makul ve vuku'a layıktır. Eğer muhbir-i sadıktan rivayet olmasa dahi her halükarda öyle olacaktır diyor. Diyorlar yani hadis yoktur. Hadis olmasa da olacak diyor.
İnşallah.
Yani mutlaka Allah'ın kanunu bu diyor. Mutlaka olacak diyor. Ki hadislerde çok fazla e, mebzul miktar hadiste belirtilmiştir diyor bak. Eğer muhbir-i sadıktan rivayet olmasa dahi diyor. Herhalde öyle olması lazım gelir diye bilinir ve öyle olacaktır diyor. Bak diyor ki böyle bir cemaati azime içindeki mukaddes kuvveti tehdit edecek ve uyandıracak hadise-i azime vücuda geliyor. Büyük hadiseler, büyük olaylar vücuda geliyor. Yani işte Irak, Suriye, her yerde biliyorsunuz. Elbette o kuvveti azimedeki bir hamiyeti aliye koruma hissi, Müslümanlara yapılan zulüm sonucunda hamiyeti aliye feveran edecek, kaynayacak, birden fışkıracak. Ve Hazreti Mehdi Müslümanların başına geçip tariki, yolu hak ve hakikate sevk edecek. Böyle olmak ve böyle olmasını bu kıştan sonra baharın gelmesi gibi adetullah'tan ve rahmeti ilahiden bekliyoruz. Beklemekte haklıyız ve o öyle olacaktır diyor. Muhbir Sadık'ın, peygamberin ahir zamanla ilgili ihbarlarını aynen vukuatıyla tasdik etmiş ve vukuat ispat etmiş ve ediyor. Ve inşallah daha da alametler çıkacak diyor. Hem öyle kökleşmiş ki inşallah diyor hiçbir kuvvet Anadolu'nun sinesinden bunu çıkaramaz diyor. Ta ahir zamanda hayatın geniş dairesinde Risale-i Nur'un asıl sahipleri yani İmam Mehdi ve şakirtleri Cenab-ı Hakk'ın izniyle gelir. O mevcut daireyi genişlendirir ve o tohumlar sümbüllenir. Biz de kabrimizde seyredip Mehdi ve talebelerini Allah'a şükrederiz diyor.
İnşallah.
Şeytan Allah'a sığınırım. Vel asr innel insana lefî husr illellezine amenu ve amenus salihatı ve tevasav bil hak ve tevasav bil hak ve tevasav bis sabr. Asr suresinin üçüncü ayetini geçen Es-salihatı, salihlerdeki T ve ahirdeki önünde geçen ta'lar ekseriyetçe vakfa rast gelmesiyle cifirce H sayılabilir. Bu noktada illa beraberdir. bin üç yüz elli sekiz, bin dokuz yüz otuz dokuz bu zamanımızı gösterir. Ve telaffuzca H okunmadığından T kalabilir. Bu noktada şeyle, şeddede sayılmazsa illa beraber değil iki yüz küsür zamana, bak iki yüz küsür sene zamana kadar iki yüz küsür sene zamana kadar bin dokuz yüz dokuz, iki bin otuz dokuz iki bin otuz dokuz iki bin yüz otuz dokuz iki bin yüz otuz dokuza kadar devam edecek diyor. iki bin yüz yani. Ama bakın ilk şey çok önemli. bin dokuz yüz otuz dokuzdan sonra iki bin otuz dokuz. Bir tayfe-i azime, hadiste geçen büyük topluluk, Mehdi cemaati, haşaratı, hasarat-ı azimeye karşı, büyük hasarlara karşı mücahedeye devam edeceğini işaret edip Fatiha'nın ahirinin başında sıratallezine en'amte aleyhim, kendilerine nimet verdiklerinin yoluna bin beş yüz kırk yedi iki bin yüz yirmi iki e, gösterdiği zamana hem la ta, e, tezalu taifetün min ümmeti zahirine alel hak hatta yetti Allahu bi emrihi Birinci cümle la tezelli tayfetü min ümmeti, ümmetimden bir tayfe bin beş yüz yani iki bin yetmiş altı makamıyla ahir zamanda bir tayfe mücahidin son zamanlarına. Ve ikinci cümle zahirine elel hak galibane hak üzerine devam edecek. bin beş yüz altı yani iki bin seksen iki makamıyla galibane mücahidenin tarihine. Bak Mehdiyet için başka hiçbir tarih yok. Hiç o yani uyuza yatmasınlar <laughs> bazı kitaplar. Üçüncü cümle hatta e, yetiyallahu bi emrihi, Allah'ın emri gelinceye kadar bin beş yüz kırk beş iki bin yüz yirmi makamıyla pek bir az farkla hem Fatiha'nın hem Vel Asr suresindeki iki cümlesinin gaybi işaretini işaret edip tevafuk eder. Demek ki bu hadis-i şerifin üç cümlesinden her biri bin beş yüz tarihine ve mücadelenin ne kadar devam edeceğine dair işaretlerine. E kardeşim bin beş yüzde bitiyor artık, dünya bitiyor. Mehdi'nin çıkması için bu yüzyılın dışında hiçbir vakit yok. Yani daha Türkçesi bin beş yüz kırk beş gibi kıyamet kopacak diyor Bediüzzaman inşallah. Çok defa mektuplarımda işaret ettiğim gibi Mehdi Ali Resul'ün temsil ettiği kutsi cemaatinin, Mehdi temsil ediyor, Mehdi başta, kutsi cemaat, kutsal cemaat diyor Mehdi cemaatine. Yani herhangi bir cemaat değil, kutsal cemaatinin. Şahs-ı manevisi yani Mehdi ve talebelerinin meydana getirdiği fikir sistemi. Üç vazifeleri vardı, üç, bir tane değil. Eğer çabuk kıyamet kopmazsa ve beşer bütün bütün yoldan çıkmazsa o vazifeleri onun cemiyeti, Mehdi cemiyeti ve Seyitler cemaati yapacağını rahmet-i ilahiden bekliyoruz. Ve Mehdi'nin üç büyük vazifesi olacak. Üç büyük vazife. Birincisi fen ve felsefenin tasallutuyla ve maddiyün ve tabiyyün tavuğunu beşer içinde intişar etmesi. Fen ve felsefe nedir? İşte biyoloji, paleontoloji ve felsefenin tasallutuyla maddiyün ve tabiyyün, yani Darwinizm, materyalizm. Taun diyor, veba gibi. Beşer içinde, insanlık içinde gelişmesiyle her şeyden evvel, bak Mehdi her şeyden evvel, felsefeyi ve maddiyün fikrini, yani Darwinizm ve materyalizmi tam susturacak bir tarzda imanı kurtarmaktır. Darwinizmi dümdüz edecek diyor Mehdi. Yüz yıl öncesinden söylüyor. Ve ehli imanı delalette muhafaza etmek. Müslümanları Darwinizm belasına düşmekten muhafaza etmek. Ve bu vazife hem dünya hem her şeyi bırakmakla. Bak Mehdi ne yapacakmış? Hem dünyayı hem her şeyi bırakıyor. Dünyasından geçmiş bırakmaktan. Çok zaman Tetkikat ve meşguliyeti iktizatından, araştırma ve incelemeyi gerektirdiğinden Hazreti Mehdi'nin diyor bak Bediüzzaman, Hazreti Mehdi'nin o vazifesini bizzat kendisi görmeye vakti ve hali müsaade edemez. yüz yıl öncesinden söylüyor bak. Yani Darwinizmle ilgili paleontolojik çalışmalar yapmak, laboratuvar çalışmalar, bunları yapamaz diyor. Vakti yoktur diyor. Çünkü Hilafet-i Muhammediye cihetindeki saltanatı onun ile baş, e, iştigale vakit bırakmıyor. Yani o çalışmalarından dolayı vakti kalmaz diyor. Herhalde o vazifeyi ondan evvel bir tayfe bir cihette görecek. Yani bilim adamları, Avrupalı bilim adamları var. Tayfe diyor zaten, Müslümanlar demek bir tayfe. Bir cihette görecek. Yani Darwinizm'e ilgili çalışmalar. O zat Mehdi o tayfenin uzun tetkikatıyla yazdıkları eserleri kendine hazır bir program yapacak. Yani Darwinistlerin yazdığı kitaplardan alıntılar yaparak bir program yapacak. Kitaplar hazırlayacak. Onun ile o birinci vazifeyi, yani Darwinizmi yok etme vazifesini tam yapmış olacak. Bu vazifenin istinat ettiği kuvvet ve manevi ordusu, yani buna, bunu yapmada ona yardımcı olacak ekibi yalnız ihlas, yani samimiyet ve sadakat, Mehdi'ye sadık olan ve tesanüt, birbirlerine bağlı olan sıfatlarına tam sahip olan, bak yarım demiyor, tam sahip olan bir kısım şakirtleri, şakirtlerin hepsini kullanmıyormuş bu konuda. Bir kısım şakirtlerini bu kitap yapımında kullanacak diyor. Ne kadar da az da olsalar bu şakirtler diyor, manen bir ordu kadar kuvvetli ve kıymetli sayılırlar. Ya mübarek sen nereden gördün, nereden biliyorsun bu kadar ya? yüz yıl öncesinden. Nereden biliyorsun Darwinizmi birinci planda alacağını ve nereden biliyorsun ezeceğini? Nereden biliyorsun Avrupalıların şunlar bunların kitabından istifade ederek bunu yapacağını? Nereden biliyorsun küçük bir ekibinin olacağını? Normal mi bu bilgi? Efendim?
Maşallah. Maşallah.
Bu ne bu ya?
Evet, maşallah.
Avcunun içi gibi. Avcunun içi gibi. İstanbul'dan çıkacak diyor. Net anlatıyor.
Maşallah.
Efendim? Tarih de böyle bin dört yüzde çıkacak diyor. İstanbul'da çıkacak diyor. iki bin yüz yirmi bire kadar da darmadağın edecek diyor.
İnşallah.
O zat İmam Mehdi bütün ehli imanın manevi yardımlarıyla ve İttihat-ı İslam'ın muavenetiyle, desteğiyle bütün ulema ve evliyanın bilhassa ehli, e, bilhassa Âl-i Beyt'in neslinden her asırda kuvvetli ve kesretli bulunan milyonlar fedakar seyitlerin iltihaklarıyla o vazifeyi uzman yapmaya çalışır. O büyük vazifeyi yapmaya çalışır.
Şimdi hakikat hal böyle olduğu halde en birinci vazifesi ve en yüksek mesleği olan imanı kurtarmak ve imanı tahkikiyi bir surette umume ders vermek, hatta avamın imanını tahkiki yapmak vazifesi ise bu diyor halkın arasında pek önemli görülmez diyor <laughs> Bediüzzaman. Onlar diyor saltanat kısmına bakarlar diyor. Mehdi'nin Darwinizme karşı mücadelesi onları pek ilgilendirmez diyor. Ondan etkilenmezler diyor. Ee, o gözle baktıkları için bunu fark edemezler diyor. Bak diyor ki Bediüzzaman, her asırda hidayet edici bir nevi Mehdi ve müceddit geliyor ve gelmiş. Fakat her biri bu üç vazifelerden sadece birisini yapmıştır ve bir cihette yapmıştır diyor. Bak bu üç vazifeden sadece birini yapmıştır ve bir cihette bir kısmını yapabilmiştir. Fakat diyor ahir zamanın büyük Mehdi'si bu üç vazifenin üçünü de tam anlamıyla yapacaktır diyor. O yüzden büyük Mehdi'dir diyor. Ben ne yapalım diyor. Acele ettim, kışta geldim. Siz inşallah Mehdi talebeleri cennet asa bir baharda gelirsiniz. Ee, şimdi ekilen tohumlar zemininizde çiçek açacaklar diyor. Yalnız diyor mezarıma uğrayın diyor. Ee, İslam hakim olduğunda diyor. Mehdi ve talebelerine mezarıma uğrayın diyor. Ee, ve çiçek getirin diyor. Mezar taşı denilen e, yani mezarıma koyun diyor. Çiçek getirip koyun diyor. Bir yerde hayret, o neden dedim anlamıyorum. Ee, size oradan hitap edeceğim diyor. Yani manevi anlamda mı diyor, nasıl bir şey diyor anlamadım. Yani size hitap edeceğim diyor. Ü-, e, bin üç yüzden sonraki yüksek asrın arkasına gizlenmiş, sakıtana benim sözümü dinleyen, bir nazar-ı hafiye gaybıyla beni temaşa eden Said, Hamza, Ömer, Osman, Yusuf, Ahmet size hitap ediyorum diyor. bin üç yüzden sonra ne gelir? yüz sene sonra, bir asır sonra. bin dört yüz. Bak üç yüzden sonraki yüksek asrın arkasına gizlenmiş diyor. Yine burada da bin dört yüze işaret ediyor.
Maşallah.
E, iki bin yüz yirmi bir, iki bin yirmi bir. iki bin yirmi bir, evet. iki bin yüz otuz dokuz değil tabi asıl verdiği Bediüzzaman iki bin yüz yirmi. Evet, asıl verdiği tarih odur. Bu Said Nursi'nin tarihçi hayatında da bu konular çok geniş anlatılır. Tarihçi hayatta Mehdi için sanatın gerçek üstadı diyor. Sanatın gerçek üstadı diyor Mehdi için. Onun zamanında diyor Hristiyanlık o katı taassuptan kurtulmuş olacak diyor. Baskıcılık da kalkacak, daha fikir hürriyetleri ayarlanacak diyor. E, Mehdi de diyor hayat tecrübeleriyle, olaylardan aldığı derslerle e, kendini geliştirmiş olarak insanlara İslam'ı anlatacak diyor özetle. Bu hakikatten anlaşılıyor ki sonra gelecek o mübarek zat yani Mehdi, Risale-i Nur'u bir program olarak neşr ve tatbik edecek. Nurcuların en korktuğu şey. Bunu yapacakmış. Bayağı çekiniyorlar. Büyük bölümü çekiniyor. FETÖ aklını atıyor. Mehdi'nin diyor üçüncü vazifesi Hilafet-i İslamiye'yi İttihat-ı İslam'a bina ederek, İttihat-ı İslam'la e, bağlantılı olarak İsevi ruhanileri ittifak edip, Hristiyanlarla ittifak edip dini İslam'a hizmet etmektir. İslam'a Hristiyanlar ittifak ederek hizmet edecek diyor. Bu vazife pek büyük bir saltanat ve kuvvet ve milyonlar fedakarlarla tatbik edilebilir. Birinci vazife o ikinci vazife üç dört derece daha ziyade kıymetdardır. Fakat o e, ikinci ve üçüncü vazifeler pek parlak, çok geniş bir dairede ve şaşalı bir tarzda olduğunda olduğundan umumun ve avamın nazarında daha ehemmiyetli görünüyorlar diyor. Saltanat kısmını daha önemli görürler diyor. Halbuki birinci kısım çok önemli diyor Bediüzzaman. Darwinizm, materyalizmle ilgili yaptığı mücadeleler, iman hakikatiyle ilgili yaptığı mücadeleler ana konu olduğu halde halk ona önem vermez diyor. Yani ne yaparsan <laughs> yap diyor. Önem vermez. Neye önem verirler diyor. Ee, fakat o ikinci, üçüncü vazifeler pek parlak, bak pek parlak ve çok geniş bir dairede, bütün dünya çapında ve çok şaşalı bir tarzda olduğundan. Çünkü o biat törenleri falan yer yerinden oynayacağı için halk ona çok önem verir diyor.